Ebru duvarda mı öreceğiz diyeceksiniz. Evet hanımlar, duvarda öreceğiz. İlk önce bu malzemeyi harçla yere oturtturmak çok önemli. Bu yaptığımız harç yerle beton arasına girdiğinde bizim sağlamlığımızı sağlayacak. Gaz betonları dizmeye başladık. Ne yaptık? Dibi sağlam kalsın diye öncelikle harcı döktük. Daha sonrasında bunun düz bir hizada olması için şu inşaat ipleri vardır. Bakın inşaat iplerini gereceğiz. İkinci dikkat edilmesi gereken detay bu ve arkasından da su terazisi. Yani biz bunu koyduğumuzda dümdüz bir hiza almamız gerekiyor. Şimdi bakın mesela bizim bir tanesi altta olmuş, bir tanesi daha altta olmuş. Çünkü burada kod farkı var. Bunun için ne yapacağız? Hemen bunu kaldıracağız. Yakup'un yaptığı iş böyle oluyor işte. Arkasından düzeltmesem iş çıkmayacak. Yalan mı Yakup? Yalan mı? İtiraf et Yakup, itiraf et.
İtiraf ederim.
Heh, bak görüyorsun, dengeyi gene ben kuruyorum. Ama burada yapmamız gereken bir şey daha var. Şu bitiş noktaları var ya, hizamı ayarladım. İki tane gaz betonu birbirine öpüştürebilmek için bunun arasına da muhakkak ki harç koymamız gerekiyor. Tamam mı? Şöyle alayım, biraz süreyim. Kremi sürer gibi hanımlar. Mutfaktan düşünün. Aslında biz bunların hafif yollu olanların hepsini zaten mutfakta yapıyoruz. İki tarafa da değeceği için iki yönüne de sürüyorum. Şöyle.
Gaz betonlara harcı incelikle sürmeye başladı Ebru Hanım.